Merhaba, Detay Video kanalı aboneleri, izleyicileri hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Powertec T R bin iki yüzün kutu açılım ve tanıtımını yapacağız. Cihaz bu şekilde bir kutuda geliyor. Böyle. Cihaz, e, çift batarya içeriyor. sekiz adet tarağı var. E, şarjlı ve elektrikli kullanım sağlayabiliyor. Yaklaşık olarak da içindeki pil dolum, e, tam dolu bir şekildeyken on iki saat çalışma süresi sağlıyor. Cihaz yedi yüz dakika bir çalışma süresi var. Cihazımızın paketi bu şekilde üstten açılıyor. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var içerisinde. Bir adet garanti belgesi ve servis istasyonlarının yazdığı belge çıkıyor. Bir adet cihazımız, bir adet temizleme fırçası, şarj aleti, yedek şarj dolum ünitesi, tarakları, bu şekilde kutunu kaldırdığımızda alt kısmından da dört tane daha tarak çıkıyor. Makinamız böyle şık bir ürün. Şu şekilde. Diş kısmı bu şekilde. Seramik bıçak sistemi var bu üründe. Bir adet yedek şarj dolum ünitemiz çıkıyor. Bir adet yedek lityum pili çıkıyor. Cihazın iç üzerindeki pili de rahatlıkla buradan televizyon kumandasının pil soketi gibi rahatlıkla çıkartıp takabiliyorsunuz. Ee, cihazın yanında bir tane yağı, bir tane şarj aleti, bir nokta sekiz kablo uzunluğu var. Şarj aletinin girişi yine bu şekilde. Bir adet temizleme fırçamız. Ee, üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milim şeklinde dört, dört tane tarak var. dört tane de bir milim, iki milim, üç milim, dört milim şeklinde de dört tane ayrı tarağımız var. Toplam sekiz adet tarak çıkıyor. Cihazımızın üzerinde de, e, buradan milim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şöyle çevirerek şu kısımdan milim ayarını, yani şu alt kısımla üst kısmı sıfırlamasını buradan çevirerek rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Çıt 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 tırnaklı. Ee, cihazımızın bu üst bıçağının, e, şöyle elinizle bastırdığınız anda bu kısmı tamamen çıkartabiliyorsunuz. İç kısmı bu şekilde. Ee, bıçak ünitesinin de sistemi bu şekilde. Bu ayrı da satılabiliyor bu parça fabrikada.
Ee, bunun iç kısımları yağlı geliyor. Hani bazen sıfır aldık yağlı geldi. İşte galiba kullanılmış tarzında yorumlar geliyor. Öyle bir durum yok. Yani normalde bu cihazlarda yağlanıp fabrikadan bu şekilde geliyor. Cihazın bu milim ayarlar dediğimiz olay, e, şimdi mesela başlığı çıkardınız. E, cihaz şu anda iki milimde. E, cihazı mesela sıfır nokta sekize getirdiğimizde şuradaki tırnakları görüyorsunuz, siyah tırnaklar. Bunlar yukarıya doğru geliyor. Şimdi siz bunlar yukarıya doğruyken, yani sıfır nokta sekizdeyken cihazın e, bıçağını takmaya çalıştığınızda bu tırnaklara zarar veriyorsunuz. Ya da bıçağın üzerindeki tırnaklara zarar veriyorsunuz. Bu her zaman iki milimdeyken, yani bıçakların o içindeki tırnaklar alttayken bu bıçak ünitesini cihazın şu alt kısmına öpüştürdüğünüzde şu kısma, üzerine de şöyle tam getirdikten sonra bastırdığınızda tık diye zaten oturuyor. Çok güzel bir cihaz. Tarakların takım şekli de şöyle sürdürmeli, raylı geçirdiğinizde taraklar çıt diye oturuyor bu şekilde. Çok şık bir şekilde oturuyor. Tekrar çıkartmak istesem buraya elinizle bastırdığınızda tarak sistemi çıkıyor. Diğer dört milim, bir milim, iki milim onların taraklar da yine sürgülü bu şekilde. Bu şekilde takılabiliyor. Mesela şu an üstünde takılı olan tarak dört milim tarak takılı. Tekrar yine üç milimlik bir tarağı test ettiğimizde şu şekilde de üç milimlik herhangi bir tarağı taktığımızda da cihaz bu şekilde oluyor. Cihazın tek modla çalışıyor. Sesini duyduğunuz çok sessiz bir cihaz. Cihazı isterseniz yedek pili üzerinde şarj edebilirsiniz. İsterseniz cihazın üzerinde takıp şarj edebiliyorsunuz. Çok kaliteli bir cihaz. Güzel cihaz, ekonomik bir ürün. Fiyatıyla da e, gerçekten kalitesiyle de e, gerçekten parasını hak eden bir ürün. Cihazımızın tanıtımı bu şekilde. Yine cihazla alakalı bir probleminiz, bir sorularınız olduğunda e, bize mesajlar kısmından ulaştığınızda biz elimizden gelen desteği sağlıyoruz. E, her zaman güncel videolarla karşınıza çıkıyoruz ya da sorularınıza elimizden geldiği kadar yanıt vermeye çalışıyoruz. Sizden ricam kanalımıza abone olup bizlerin e, videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi günler.